Seçim çalışmalarını değerlendirdi. Devam edelim. Deniz Feneri Derneği İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından Dünya Yetimler Günü ilan edilen Ramazan ayının on beşinci gününde iki yüz yetim çocuğa ve ailesine iftar verdi. Yemek öncesi eğlenceli aktivitelerle doyasıya eğlenen miniklerin hali görülmeye değerdi.
Deniz Feneri Derneği Dünya Yetimler Günü'nde iki yüz yetimin yüzünü güldürdü. Ramazan ayının on beşinci gününde iki yüz yetim çocuğa ve ailesine iftar verildi.
Ee, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın ilan etmiş olduğu on beş Ramazan Dünya Yetimler Günü münasebetiyle burada böyle bir organizasyonumuz var. on dört farklı ülkede ve Türkiye'de, Türkiye'de de diğer illerde de bu akşam bu organizasyonumuz var.
Fatih Belediyesi Çatladı Kapı Sosyal Tesislerinde düzenlenen iftar programı Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başladı. Sanatçı Murat Kekilli ve Şehit Savcı Mehmet Selim Kiraz'ın anne babası da iftar yemeğinin konukları arasındaydı.
Böyle bir günde Ramazan'ın on beşinde dünyanın ilan ettiği, Müslümanlık aleminin ilan ettiği Dünya Yetimler Günü'nde bu Deniz Feneri'nin böyle bir programı tertip etmesi, düzenlemesi ve bu kadar aileyi, bu kadar çoluğu, çocuğu, yetim çocukları buraya getirmesi gerçekten takdire şayan bir şeydir.
Her geçen gün dünyada yetim ve öksüz sayısı e, akıl almaz bir hızla çoğalıyor. Bu çocukların e, anneye ve babaya onların sevgilerine ihtiyaçları var. Onlar olmadığı için bizlere ihtiyaç duyuyorlar.
İftar sonrası yetim çocuklara bağışçıların destekleriyle alınan sürpriz hediye paketleri ve bayram harçlığı hediye edildi. Çocukların mutluluğu görülmeye değerdi.
Birazdan yine tekrar oyun başlayacak. Anlaşıldı mı?
Piyasalardaki son duruma bakalım.